Selamünaleyküm. Amca merhabalar. Hayırlı günler, nasılsınız? Burada bir oyun oynayacağız da sizin önünüzde rahatsız olmazsanız. Kameraya da çekiyoruz. Yalnız sizden bir istirhamımız var.
Buradan kalkın diyorlar.
Yok estağfurullah. Fikir alışverişi yapacağız. Biz şimdi bu havlularla nasıl kurtulabiliriz buradan? Yani biz bize bir eski toprak olarak bir yol göstermeniz lazım. Biz çıkamıyoruz bu işin içerisinden.
Ha, havludan mı kurtulmak?
Evet, gösteriyorum.
Bize verin. Havluları bize verin. Kurtulun.
Veremiyoruz. Bir bak biz deneyeceğiz.
Allah'ın seversen amca de, dersen olmaz. Abi de.
Abi mi diyeyim? İsim neydi abi senin?
Yaşar da.
Yaşar abi. Böyle samimi olmadı da neyse. Kanka diyeyim o zaman.
Kanki de. Kanki de.
Kanki. Şöyle geçirdik. Tamam mı? Şimdi elimizi bırakmadan bu havludan şöyle dön biraz. Bu havludan kurtulmaya çalışacağız. Dur.
Telefon.
Oy, oy.
Kurtulamazsın sen. Kurtulamadın.
Bir sen yapma şansın var mı abi?
Ben yapamam.
Ne?
Niye sen kurtuldun ben...
<laughs> Ya biz burada boğuluyoruz abi. Telefona bakmanın sırası değil ya. Abi bundan nasıl kurtulacağız?
Telefonlar çaldı.
Abi benim telefonu çaldı, diyor ki bir gösteri var da şimdi bizi de davet ettiler. Havludan kurtulacağız.
Ne, neyse İpek Hanım'dan mı kurtulacağım?
Ha.
Yok, benden kurtulmayacaksınız havludan.
Şöyle işte. Böyle.
Şey, e, tamam. Ne yapacağım şimdi?
Tamam. Şöyle bir şey yapalım.
Ya bu şey olmasın, bizi ma madara etme.
Yok estağfurullah. Biz içerik üreticisiyiz.
Aynen.
İpek Hanım da ben de.
Ne içeriği üretim?
Faydalı, eğlenceli, insanları güldüren, tamam mı?
Ya gülecek kimse yok burada.
Yaşar kankamızla beraber havludan kurtulacağız.
Ya
Ama bunu nasıl yapacağız? Bize eski toprak olarak gösterecek.
eski toprak mı?
Amca, eğer bu havludan kurtulursanız bir aylık kıraathane masrafınızı karşılıyorum.
Biz kahveye gitmiyoruz ki.
Okey, gitmiyorsunuz mu?
Yok abi gitmiyoruz biz burada.
Aa, nasıl siz emeklisiniz ya? Bir dakika.
Abi burada o kadar kızlar varken, onları seyretmek varken ne biz kahveye gidelim?
<laughs>
Ben de doğruyu söylüyor. E şimdi ne yapayım ya güzel.
Doğru söylüyorum. Ben de seninle aynı fikirdeyim. Ben de yaşlanırsam bir gün şuraya oturup kızları seyredeceğim.
Abi ya ikide bir yaşlı deme.
<laughs>
Ya.
Daha altmışa yeni girdim.
Tamam. Hadi İpek Hanım, bir şu havludan kurtulun ya.
Evet, çekiyoruz. Bu havludan nasıl kurtulacağız?
Evet. Evet.
Merhaba.
Bunu böyle alacak, kurtulacak.
Tamam, göster ama elini bırakmayacaksın.
Ha bırakmadan. Ya bırakmadan nasıl?
Aa, vallahi helal olsun sana ha.
Bırakmadan nasıl kurtulayım ya?
İşte biz sabahtan beri ne yapmaya çalışıyoruz?
Olmaz. Dene bakayım.
Sizlere bak Allah'ın seversen. Çocuk gözlüğü takıyor.
<laughs> Tamam.
Bir de şey, şeyi de şişiriyor böyle.
Hadi.
Ne?
Dön.
Ben mi döneyim?
Dön.
Öyle mi?
Dön he benim babam, dön.
Bir daha mı döneyim?
Am
Döndüm.
Tamam dön bak.
Döndüm. Bir daha mı döneyim? Hadi.
Dön.
Döndüm.
Şimdi ayağının altından geçir. Geçir ayağının altından. Geçir, korkma. He vallahi öyledir ha.
Aa, ee.
Ha. Bir daha. He vallahi.
Abi ben omurilikten ameliyat olmuşum. Ee, ha sen yok.
Dur. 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 <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Yaşar kanka.
Ha.
Ya olmadı böyle ya.
Ya olur mu canım ya?
Ben gelmeden önce kızlara dedim ki bak şurada iki tane dedim abimiz var.
Ha. Ha, ha, ha.
Vallahi kesin dedim onlar kurtulur.
Yemezler, yemezler. Hayır, dur, dur.
Ha?
Ho. <laughs> Sen sekiz yaşındaki çocuğu kandır ya.
Bu bir ödüllü yarışmaydı. Estağfurullah biz.
Şurada gördüm. Yok yok, hani şey olarak diyorum, şurada iki tane var. Biz, biz bununla... Ya şey ne, bunu, bundan zaten kurtulamayacağını biliyorsun.
Ama yapıyorlar.
Ya bir göster de ben de aynısını yapayım.
Kurtuluyorlar. Abi nerede telefon? Telefon yanında mı?
Ben almadım, İpek'inki var.
Göster İpekçim.
Ya siz bunu TikTok'ta şey yapıp da <laughs> milleti mi, beğeni mi alıyorsunuz?
Evet.
E ne, ne para veriyorlar mı size?
Şöyle.
Şöyle.
Ha bir salak daha bulmuşsunuz.
Kurtuluyorlar ama bunlar.
Göster kameraya da bak nasıl kurtuluyor. Al. Kurtuldular.
Evet.
Nasıl? Ha, iki avluyu birbirinden kurtarma olayı bu.
Evet, aynen. Bunu diyoruz.
Ben bunu yapamam ya. Çünkü ben, belim ağrıdı, sen bacağımın arasına girdiğin zaman.
Bacağın arasına girmiyor ama.
Ama sen kafanı soktun.
Tamam şınav çekebilir misin?
Yok çekemem. Ben belim ağrıyor ya. Ben diyorum ya omurilikten ameliyat.
Ha.
Abi şarkı söyle bize bir tane.
Yok ya.
Hadi bir türkü söyle.
Bir türkü şarkı.
Sesim güzel değil ki.
Bak bu videoyu
Ha bırak Allah'ın ses.
Güzeldir.
inşallah diyorum herkes izleyecek.
Denk gelirsiniz belki TikTok'tan, Instagram'dan.
Herkes izleyecek. Tamam, havluyu bir rafa kaldırıyoruz.
Ha, ya. Ha.
Havluyu.
Abi şey, şu abiyle oyna.
Şapka güzelmiş ha.
Yok ya.
Değiştirelim. <laughs>
Bakayım hele. <laughs> Rengi gitmiş.
Ama bak prens falan yazıyor. Şapkama sallıyor bak.
Oo tam sen ya.
Monte Carlo falan yazıyor yani. Ayıp ediyorsun. Neyse. Devam ediyoruz. Şurada da bir mikrofon var. Bütün öyle konuşmaları kaydediyor ona göre.
Hmm.
Hello.
Alo, здравствуйте.
Rasviti. Dobry den. Şimdi sizden bir türkü alacağız. Gençlik.
Allah Allah.
<laughs> Vay benim babama. <laughs> Memleketleri.
Ankara.
Ya sen Ankaralı değilsin.
Vallahi Ankara'da.
Sen Muşlusun amca.
Benim aslım Erzurum da doğma büyüme Ankara.
Bak ne dedim?
Muşlu mu?
Aslen Erzurumluyum diyor. Abi değiştirmeyeceksiniz memleketinizi.
Ay aman. Sen ne dedin? Muşlusun dedin. Ben Erzurumlusun dedim mi?
Tam zarf attım işte amca.
Ya zarf attın.
Senin memleket nere?
Gaziantep.
Gaziantep. Vay bize baklava getirirsen. <laughs> Vallahi bize baklava getirir. <laughs>
Siz bundan ne anlıyorsunuz ya?
Sen bir şey söyleyeceğim. Prens diye birini duydun mu? Prens Ali.
Yok duymadım.
İşte ni- duymadın. Jenerasyon çok fazla.
Bir de TikTok yok ki, neye duyuyor? TikTok'ta mısın?
TikTok, YouTube, televizyon, bilgisayar.
O YouTube'da yok. Bak Facebook olursa olur. Facebook.
Ha, var mı senin Facebook?
Yok artık ona girişmiyor.
Facebook artık tarih öncesi.
Ha.
Oldu yani.
Şey, yaşı ileri olanlar Facebook. Ha. Yeni bebeler şey, TikTok.
Yeni bebeler, yeni yetmeler. Vallahi biraz hele bu ne olacak ülke gündemi abi?
Valla ne olacak işte. Ya Allah sen bacakların kıllarını mı alıyorsun?
Emekli maaşı. <laughs>
Tabii erkek adam bacağının kıllarını adam yapıyor.
Bunlar yapıyor hep başımın belaları ya.
Onlar sana adam yapıyor. <laughs> Hadi be git Allah aşkına.
Evet. Evet. Evet abi onlar yapıyor.
Ya erkek adam bacağın kılını alır mı?
Erkek adam bacağının kılını almaz.
Ya ayıptır ya, kızlar geçiyor ya.
<laughs> Ya bak şimdi artık devir değişti.
Ya şimdi söyleyebiliyorsun.
Bacak.
Birinden sopa yiyeceksin.
Erkek adam bacak kılını da alır, kaşını da alır. Bakın bu.
Tabii ya. Şimdi bir TikTok çekeceğim diyor. Bak millete rezil olur.
Yo niye?
Eğlenmiyorlar ya.
Millet de seviyor, beğeniyor. Bak şu ayaktaki hanımefendiyi bir milyon kişi falan izliyor yani.
Ayakkabı güzelmiş ha.
Satayım sana.
Converse mi?
Converse.
Dur satayım bana, satayım diyor.
Vallahi geliş fiyatına veririm.
Şimdi Allah'ın seversen.
Ha? Hele çıkar terliğini.
Ya bırak.
Hele bir terliğini çıkar hele. Hele bir terliğini çıkar.
Allah'ım ya. Yok Allah'ın seversen bırak.
Dur dur.
Ben kırk beş giyiyorum.
Tamam bu, bu da kırk dört.
Dur ben, ben yaparım senin.
Dur.
Ana beni alacağım bir adama bak.
Al. Vallahi oldu. Yakıştı.
O seksi oldu ha.
Seksi oldu diyor. <laughs> Şurayı bir zoomlasana ya. Bu, bunun tekini de sana satayım.
Valla şey ya. E,
Ha?
Sohbetinizi yapın. Beni hanım çağırıyor.
Aa, sen evlisin.
güzel.
Bu bekar zampara bir amcaya benziyor ama.
O zampara eskide kaldı. Şimdi hovarda diyorlar.
Terlikle niye çıkıyorsun ya?
Niye ya hovarda lan şey?
Ev yakın mı senin?
Yakın burada.
Ben de çağırsana ortam olursa. Ha?
Sen getir. Hayır.
Vay diyorsun.
Ev boş.
Nerede yaşıyorsun?
Hayır
Tam sen benim numaramı amca da ayakta koktu ha. <laughs> Ayakta koktu yani şimdi. Ne diyor ya ev boş filan. Ha?
Ha.
Neyse gençler, sizi tanıdığımıza memnun olduk.
Sağ ol.
Enerjinizi sevdik. Bu videoyu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Var. Ha şimdi ne yapacaksınız? He var. Sizi e, sizi e, mahkemeye veririm. Sürüm sürüm süründürürüm.
Hiçbir şey, hiçbir şey alamazsın çünkü üzerimizde sadece bir Converse var. Bunu alırsın. Bunu da veriyorum zaten sana.
Ya ne yaparsanız yapın da.
Bak ne yaparsanız yapın dedi.
Ha yok öyle değil. Ondan sonra onu soy, milleti soytarıya çeviriyorlar ya.
<laughs> Ya.
Bunun neyini beğenecekler?
Sen izlemen lazım.
Neyini beğenecekler?
Bizim bir göster...
Siz ekleme mi yapıyorsunuz da buna?
Tabii montajlar montaj öyle. Ama öyle değil.
Ana!
Komik. Komik
Bizim ekip var ekip. Biz öyle kafamıza göre değil. on kişilik ekip var bizim.
Sen çok...
Vallahi bilirsen maaşlar yetişmiyor ha. Anam babam.
Ha.
Maaş vereyim ama hepsine. Aa, buna vereyim, buna vereyim.
Babası bunu yani bu şekilde olsa döver ha.
Ama yeni nesil böyle.
O değil. Dövmelerim nasıl?
Hiç dayak yememiş.
Dövmeler falan nasıl?
Güzel güzel. Ha bana kaslarını gösteriyor Allah'ın seversen.
İyi değil mi? Şöyle bir dokunsana. Amca sana zahmet, iyi mi yani? Kontrol.
Sensin amca.
E tamam aç hadi. Hele hadi gel bilek güreşi yapak hadi.
Belim, belim kırık olmayaydı ya.
Ne belli alıyor.
Bilek güreşi hadi. Hadi.
E oradan tutma, oradan tut.
Tamam hadi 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 hadi. <laughs> Nasıl yendim?
Düzgün yap, düzgün.
Bak yeni nesile sallıyorsunuz. Yeni nesil çok fena geliyor. Düzgün yap hadi.
Düzgün bak. Ya iki eliyle yapıyor ya vücuduyla yapıyor. Bak vücudunu kasma. Kasma. Kasma.
Tamam.
Hadi.
Aa, <laughs> bak bak bileğini alıyor.
Hadi. Hadi.
Hadi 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 yallah hadi yallah hadi.
Kasma vücudu. Aha bu vücudu ne?
<laughs> Yendim yendim yendim.
Sen yirmili yaşta olsa ben altmış iki yaşındayım.
Ver elini öpeyim.
Yok ha.
Ver öpeceğim.
Bırak ya Allah aşkına ya bırak.
Vallahi ver öpeceğim. <laughs> Amca sevdik seni, gerçekten sevdik. Buradan buradan kameraları söyleyebileceğin, gençliğe vereceğin bir nasihat var mı? Hop buradayım. Ha?
Ya bırak Allah'ını seversen. Ya gençlik zaten ne hale gelmiş baksana.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Seni böyle seyrediyorlar, sen hiç utanmıyor musun?
Niye ki? Utan bir şey söyleyeceğim bak. Hırsızlık yapmıyorum. Milletin namusuna göz dikmiyorum. Avrupa'yı dolaşıyorum, dünyayı geziyorum.
Geziyorsun öyle.
Ayıpsın ya.
Parayı nereden alıyorsun?
Kazanıyoruz.
Ne iş yapıyor?
Videolarını izlemen lazım. Video izlenmelerinden.
Ne iş yapıyor?
Ne iş, ne iş yaptığımızı anlamıyor musun sen hala sabahtan?
Para mı kazanıyorsun? Kim size para verir ya? Niye ki?
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen benimle takılıyor musun bundan sonra, takılmıyor musun? Bak ben Amsterdam'a gittim. Bak karı kız çok, Tayland'a gittim.
Aa, ayıptır kızların yanında karı kızlar.
Biz alışkınız dayı.
Dayı arkadaş ortamı yani bu, anladın mı? Kadın ve erkek ne için var?
Ne için var?
Zaman geçirmek için var.
Ne, ne gibi zaman?
Normal hoş sohbet muhabbet.
Ha.
Dişler yapma mı? Tel takmışsın abi.
<laughs> Yok, <laughs> dedesinin dişini aldı.
Ha? Babam dişçi benim.
Ha.
Vallahi.
İyi.
O zaman dişimizi yaptırın öyle.
Yani şimdi baba
E yaptırayım ha sizin dişleri. Sizin dişleri vallahi yaptırırım ha.
yaptırıyorum. Bu şive de yapamıyor ha. Bir şive yapamıyor, yapmaya çalışıyor.
Ben artık Türkçe konuşmayacağım seninle.
Can you speak English?
Yes, of course. <laughs>
Hello Taksim.
Ha, hello taksi.
Tamam. Tamam.
Sakız, sakız ver, sakız bir tane.
<laughs>
Ağzına.
Ne versin? Bir şey söyleyeyim mi? Bak şimdiye kadar video çektiğimiz en mizah seviyesi yüksek olan insan bana göre.
Gerçekten.
Sakız.
Sen nerelisin ya?
Bayıldım.
Gözler aynı. Rusların gözleri gibi.
Rus Olga.
Ee, Olga.
Harbiden.
Olga.
Öyle ya diyorum ben. Değil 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 mi?
Rus Rus.
Kendini şey e, e, hani ş, ş, Doğan görünümlü Şahin olur ya. <laughs> Rus görünümlü Türk.
Güzel mi?
Güzel tabii ya. <laughs>
Ee. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Benim kız arkadaşım.
Ne yapayım? Allah sarktık mı?
<laughs> Ya bir şey demedik ya. İki gözüm hele kay ya.
Bak bak.
Hele kay ya hele. Bir havlular da size hediye ediyorum ha.
Yok baba, kirli şeylerini, çamaşırlar.
Ha. Ya bir şey söyleyeceğim. Şöyle tam karşıdan alabilir miyiz? Bak gözlüğümü de çıkardım. Göz teması kuralım. Şimdi ciddi bir mesele soracağım size.
Sen niye yüksektesin? Aşağıya in.
İneyim hadi.
Şey
Hadi ortanıza gireyim ya. Ha şu havlular.
biraz dayıyla şey muhabbet et ya.
Şimdi dayı.
Ben bilmem.
Ya neyi bilmezsin hadi hanım kızıyor diyor sana.
Öğreniyorsun daha, öğreniyorsun, öğreniyorsun. Yavaş yavaş öğren.
Ya hanımın korkusundan bir şey yapamaz bu.
Aynen öyle.
Ya sen onun hanımı, onun hanımı TikTok mu
Vallahi boşa. Tamam.
İzle.
seyrediyor?
Yaş kaç?
altmış iki.
yetmiş altı.
Yok.
Ha.
Vallahi.
O benden önde gidiyor.
<laughs>
Vallahi senin bir ayağın çukurda dayı.
Aynen öyle.
Ben de iki ayağı çukurda.
<laughs> Mezarı yapalı on sene oluyor.
Vallahi.
He, yaptım, hazırladım.
Harbi mi?
Ustayım kendim.
Arada sırada gidip yatıyorsun oraya.
Aynen öyle.
Vallahi mi?
Yatıyorum he.
Kefenli mi kefensiz mi?
Kefensiz canım, hala elbiseyle yatıyorum.
Elbiseyle. Abi nasıl bir duygu harbiden bayağı bir düşünsene sen burada ölüp burada yatacaksın.
He.
Nasıl bir, hani korkuyor musun?
Yok, korku falan yok.
Yalnız ölüm Allah'ın emridir.
Ayrılık olmasaydı onu mu diyeceğim?
He.
Aynen öyle. Yani insan doğar, büyür, gelişir, yaşar, tadar, ölür.
İnsan doğar.
İnsan, ne yapar?
Sevişir ölür. <laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim. Gençken yapar mıydın bu olayları?
Ne yapar mıydım?
Se- sevişir miydin?
Ne? <laughs> Allah'ım yarabbim. Sanki işte dur oğlum ya, kızlar var, ayıp olur ya.
Ya gençken sevişir miydin dayı ya? Sevişir miydin gençken?
Sen sen ya vallahi bak.
Dayı şey diyormuş. Hiçbir şey kaybetmedim formumda.
Kızları bize göstermezlerdi gençken.
He.
Götürür de bu var ya, ağız anasını gözde.
Yer, vermez diye eğlence.
Vallahi götürür, tek başına yer abi. Kiraz dudaklarımdan.
Dağdan gittim ha.
Nereye ya? Hele dur ya benim babam, hele nereye gidersin o?
Değil mi? Bitti de.
Tamam. Buradan şimdi kapanış yapalım hep birlikte. Bir ayağa kalkın hele.
Ver Allah yok.
Bir ayağa kalkın ya hele.
Ya Allah seversen olmaz ya.
Dayı bir kapanış yapacağız ya.
Vallahi bak.
Sen milyon izliyor bu videoyu.
seksen milyon değil.
Neşet Baba bile ceketini iliklerken izin alıyor. Sen burada gelip karı kız konuşuyorsun. Dayı sen de gel şöyle, gözünü seveyim. Tamam. Buradan şimdi Türk gençliğine iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı? Dayı senin bir ayağın çukurda yani, ona göre.
Burada.
Aynen.
Ona göre söyle.
Türk gençliğinden hayırlı geç, günlerini geçmesini diliyorum.
Dayı senin boyun da uzun ha. Ne, ne yapıyorsun ha? He?
Hayır.
Basketbol mu oynadın?
Yok, hiçbir şey oynamadım. Dağda çobanım.
Oyun var.
Kaç koyunun var?
Yüz tane var.
Şu an.
He.
Para geliyor oradan sana.
Geliyor ya.
Kurban da geliyor ya. Geliyor. Kurban da geliyor ya.
E bir tane koyun hediye et la bize.
Olmaz öyle.
Diye. Kaçtan veriyorsun küçük baş?
Sen buraya gelir mi koyun ya?
Küçük baş kaçtan veriyorsun?
Kes kendini getir.
He?
Küçük baş.
Ya şimdi on iki on beş.
on iki on beş. Tamam, onun pazarlığını biz seninle yaparız. Ver hele elini dayı. Benim babam. Ver öpe, el öpeceğim benim. <laughs> Tamam.
Tamam.
Kapanışı yapıyoruz.
Yaptın işte, yaptın da.
Hadi bir selam çakalım hep birlikte. Gel dayı ya, gel ya. Hadi üç, iki, bir.